Socrates futbolcu olarak Brezilya futbolcudan geliyor ismi. Yani koyma şeyimiz çok üzerine konuştuk hatta, ne koyalım? Türkiye'den bir figür koyalım. Tam bize anlatmadı, bir şey olmadı falan derken ya Socrates fikri ortaya çıktı, konuşuyorduk. Sevdiğimiz figür çünkü 82 Dünya Kupası'nda kazanamayan takım Brezilya futbol tarihinin en hoş gelen, en akılda kalan takımlarından biri. Ama kazanamadı. Hiçbir şey kazanamadı o takım mesela. İlla kazanmak, illa o sonuca, tabii ki sporun sonunda o sonuca ulaşmak, kazanmak, o hikayeler o yüzden anlatıyoruz zaten yani.
Evet.
Ama sadece kazanmak üzerine oluşmuyor hikayeler. Yani 82 Dünya Kupası'nda bıraktığı iz çeyrek final denilen bir takımdan bahsediyoruz.
Evet. Brezilya için fiyaskonun.
Yani izlemeyen bile bir yerden duymuştur. Joga Bonito'nun aslında kökeni o takım. Yani o yüzden de işte Zico'lu, Sokrates'li, Eder'li meşhur takım. Bazıları sonra Malatyaspor'a da geldi bu takımdan.
Öyle mi?
Kaleci Carlos, bir de galiba Eder gelmişti sonradan 80'lerin ikinci yarısında. Neyse o takımın kaptanı da Socrates ve hep zarif futboluyla, hep işte sen diyorsun ya Carlos mesela işte evet. Uzun bacaklarıyla zarif koşan bir adam. Socrates de uzun boylu böyle zarif bir ceylan gibi futbolcu ve kazanmak kaybetmek üzerine değil, oyunun hazzından beslenen bir adam. Bir doktor, bir aslında futbol filozofu. İsmi de annesi galiba yanlış hatırlamıyorsam felsefe hocasıydı. Babası da öğretmen. Onlar koyuyorlar hani hoşlarına gittiği için Socrates. Bir kardeşlerinden birinin adı da Aristo mesela, onun gibi yani. Socrates ismini koymamızın sebebi de biz de kazanamayabiliriz. Para kazanmak için meslek olarak zaten mesleğimiz var, işimizi yapıyoruz. Zaten deli misiniz dediler bize yani. Hani niye böyle bir şey yapıyorsunuz? Bizim meslek büyüklerimiz çoğu o zaman bize işte fikri sunduk, yayın kurulu kuruyoruz falan. Ya niye böyle bir şey yapıyorsunuz? Her şey dijitalleşiyor. Siz niye yazılı basılı bir şey çıkarıyorsunuz dedi. Biz de keyfimiz için yani bundan hoşlanıyoruz. Dünyada da ayrıca buna doğru gidiyor. Sadece keyfimiz de değil tabii ki. Yani bir yandan bunu üretmenin aslında bir idealist tarafı da var. Onu anlatmaya çalışıyorum. Yani o hikayeleri anlatmak istemenin.
Evet.
Ve o hikayeleri anlatmaya başladık ve baktık ki sen nasıl hani dedin ya, anlatıyorsun, programımızı konuştuk. Ya herhalde çok az kişi izler falan diye programına başlıyorsun. Bir bakıyorsun inanılmaz aslında seninle aynı düşünen, seninle saate veya o dünyaya aynı şekilde yaklaşan, bizim için de işte spora ve o dünyaya bizim gibi yaklaşan, bizim gibi yaklaşmak isteyen veya okumak isteyen veya duymak isteyen, o hikayeleri paylaşmak isteyen insanlar varmış meğerse.
Kaç?
İlk sayı mesela en son 33 bin satmıştı yani. Biz 3 bin satarsak herhalde diğer sayıları çıkarabiliriz falan diyorduk.
Performance Monster. Always price performance in the world of quantum.